İşte yeni dönemde bu tablo değişecek. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı 7 Haziran seçiminin kesin sonuçlarını açıkladı. AK Parti 258, CHP 132, MHP 80, HDP 80 milletvekili çıkardı. Bir önceki döneme göre dağılım değişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Haziran Salı günü saat 15'te yemin töreni için toplanacak. Peki o törende yeni dağılıma göre milletvekilleri nasıl oturacak? Meclis Başkanlığı bunu belirlemek için genel kuruldaki yeni oturma düzeniyle ilgili bir kroki hazırladı ve partilere gönderdi. AK Parti, CHP, MHP ve HDP'ye ayrılan sıralar geçiş koridorları göz önünde bulundurularak yeniden düzenlendi. Grupların oturma sırası geçen dönemle aynı kaldı ama sandıktan tek başına iktidar olarak çıkamayan, milletvekili sayısı azalan AK Parti'nin sıraları küçüldü. 80 vekille meclise giren HDP'nin sıraları ise MHP'nin yanındaki konumunu korudu ama genişledi. 550 milletvekilinden oluşan mecliste 524 sandalye var. Bu nedenle Meclis Başkanlığı AK Parti'ye 248, CHP'ye 126, MHP'ye 76, HDP'ye de 72 sandalyelik yer ayırdı. Geri kalanlar arka sıralarda iç içe oturacak. Örneğin CHP'ye ayrılan sıraların arkasında AK Parti, MHP'ye ayrılan sıraların arkasında CHP, HDP'ye ayrılan bölümün arkasındaysa MHP'li bazı milletvekilleri oturacak. Planlanan oturma düzeni böyle ama koalisyon hükümeti kurulursa gruplara oturma düzeni için aralarında yer değişikliği yapma imkanı da tanınacak.